Herkese selamlar arkadaşlar. Ben ogretiyorumm.com'dan Ozan Koçak. Android mobil programlama derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde inheritance yani kalıtım veya miras alma dediğimiz olaydan bahsedeceğiz. Öncelikle tanım olarak bir sınıfın başka bir sınıfın özelliklerini veya metotlarını direkt olarak miras almasıdır. Bunun bize faydası şu: aynı kodu kopyala yapıştır yapmak yerine, yeniden yazmak yerine tek bir defa tanımlıyoruz ve onun üzerinden kullanabiliyoruz. Şöyle bir Paint açacağım. Burada bakın, örneğin şöyle bir tane sınıf oluşturacağız. En üstteki sınıfımız bizim super class dediğimiz bu sınıfımız olacak. Diğer bir adı da base class, super class veya base class diyoruz. En üstte tanımladığımız sınıfımız. Bu sınıfta biz özelliklerimizi, metotlarımızı tanımlıyoruz. Bunun altında oluşturacağımız diğer sınıflarda da bu özellikleri direkt olarak buradan çekebiliyoruz. Burası bizim ana class'ımız. Bunun altında oluşturacağımız sınıflar şöyle ana class'tan türeyen alttaki class'larımız. Yani buna da subclass veya derived diyoruz. Bu da bizim subclass'ımız. Bunun altında başka class oluşturamaz mıyız? Oluşturabiliriz. Yine bir class daha oluşturuyoruz bakın. Bunun adı da aynı şekilde subclass. Tamam. Bu şekilde istediğimiz kadar bunun altında class oluşturabiliyoruz. Aynı özelliğe sahip class'lar olacaksa eğer programımızda bu şekilde kullanabiliriz inheritance'ı. Şimdi bir okulda çalışan öğretmenler veya yöneticiler üzerinden gidelim. Tamam mı? Öğretmenler olacak, yöneticiler olacak. Bunların bazı aynı olan özellikleri olacak. Örneğin ID'si, branşı, maaşı gibi. Gelelim Android Studio'ya. Yeni bir proje oluşturuyorum arkadaşlar. File, New Project, Empty Activity, Inheritance diyelim. Evet, projemiz oluştu arkadaşlar. Geliyoruz Inheritance'a, paket ismine sağ tıklıyoruz. New diyoruz. Bir Java class oluşturuyoruz. Buna öğretmenler diyorum ben.
Şöyle öğretmenler sınıfımızı oluşturduk. Bu sınıfın altında hemen öğretmenlerimizin özelliklerini yazalım. Private int id diyelim öncelikle. Private string isim diyelim şöyle. Private string branch diyelim. Private string branch dedik. Şöyle int maaş diyelim. Tamam, bunlar yeterli şu an için. Buna bir de constructor ekleyelim. Sağ tıkladık. Generate dedik. Constructor diyoruz. Seçtik hepsini. OK dedik. Constructor'ımızı ekledik. Daha sonra buraya bir metot yazalım. Bu metot biz çağırdığımızda bilgileri yazdırsın bize. Nasıl diyorduk? Public void bilgiler diyelim buna. Bunun içerisine sout id diyelim artı this id. Daha sonra onu şöyle kopyalayalım. Ctrl D ile kopyalıyorduk. İsim diyelim. This isim branch olacak. This branch maaş diyelim. This maaş. Bilgiler fonksiyonunu çağırdığımızda, bilgiler metodunu çağırdığımızda bize bu ID, isim, branch, maaş bilgilerini ekrana yazdıracak arkadaşlar. Daha sonra main class'ımıza gelelim. Burada bir obje oluşturalım arkadaşlar. Ne diyoruz? Öğretmenler class'ı üzerinden öğretmenler adında bir obje oluşturalım. New öğretmenler diyoruz. Bunun içerisine bilgileri giriyorduk, değil mi? ID'si 1 olacak. İsim istiyor bizden. İsim Ozan Koçak olsun. Branch'ı BT olsun. Kısaca bilişim teknolojileri. Maaşı da 7000 olsun. Bu şekilde şurayı şöyle küçültelim. Rahat çalışalım. Bu şekilde bilgileri girdik. Şunu tırnak içerisinde yazmıyoruz tabii.
Bu şekilde verileri girmiş olduk. Şimdi bu bilgileri çağıralım arkadaşlar. Şöyle onCreate altında çağırabiliriz. Öğretmenler nokta bilgiler diyoruz. Çalıştıralım programımızı. Evet arkadaşlar, açıldı. Bakalım logcat kısmına. Şöyle system.out diye filtrelediğimizde, evet bakın ID 1, isim Ozan Koçak, branş BT, maaş 7000 şeklinde görüntülüyoruz. Peki yeni bir class oluşturalım şimdi. Bu da bizim alt class'ımız olacak değil mi? Sub class dediğimiz yeni bir class'ımız olacak. Package'a geliyoruz, new diyoruz, Java diyoruz. Bunu da yönetici yapalım arkadaşlar. Yönetici sınıfımız olsun. Bu yönetici sınıfımızda ne yapacağız? Öğretmenler sınıfında tanımladığımız bu özellikleri direkt olarak çekeceğiz. Yeniden yazmayacağız. Bunun için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yönetici kısmına böyle yanına gelip hemen extend diyoruz. Extend hangi sınıftan çekeceksek, hangi sınıftan miras alıyorsak orayı yazıyoruz. Yani öğretmenler. Bakın burada bir hata oluştu şimdi. Ne yaptık? Extends dedik, öğretmenler dedik. Yani öğretmenler sınıfından miras aldık. Öğretmenler sınıfının özelliklerini, metotlarını direkt olarak al dedik. Bunu dediğimizde de şöyle bakın altında bir hemen kırmızı yandı ve bir hata aldık. Bu hatayı şöyle çözüyoruz arkadaşlar. Bu hata aslında bize diyor ki bunun altına bir constructor oluşturman gerekiyor diyor. Constructor oluştur bana diyor. Bunu da şöyle yapıyoruz. Hemen burada bakın çözüm var, ampul var. Buna tıklıyoruz. Create constructor diyoruz. Yani bizim için constructor oluştur diyoruz. Hemen oluşturdu. Buraya gelin bakın yeni bir kod gördük burada. Super komutu gördük. Bu super komutu extend ettiğimiz sınıfa referans veriyor arkadaşlar. Yani öğretmenler sınıfına referans veriyor. Yani bakın burada da görüyorsunuz com nokta Ozan Koçak inheritance öğretmenler. Yani diyor ki bu öğretmenler kısmından ID'yi, ismi, branşı, maaşı çekiyorum ben diyor. Öğretmenler class'ından çekiyorum bunları diyor. Peki yönetici sınıfımızı nasıl kullanacağız arkadaşlar? Main activity'de bir yönetici objesi oluşturalım bu sefer. Şöyle şunları şimdilik açıklama satırı yapabiliriz. Tamam. Bu sefer yönetici objesi oluşturalım. Yönetici diyelim şöyle. Yönetici sınıfı üzerinden yönetici eşittir new yönetici. İçerisine ID, İsim yine aynı olsun. Branş diyor. BT diyelim. Maaş diyor. 9000 diyelim. Tamam. Yönetici. Daha sonra bunu da çağırıyoruz. Ne diyoruz? Yönetici nokta bilgiler diyoruz. Değişiklikleri kaydet ve çalıştır dediğimizde yönetici olarak bizim bilgilerimizi yazdıracak arkadaşlar. Şöyle şunları temizleyelim. Reinstall diyoruz. Evet, bakın ID, isim, branş, maaş hepsini bize yazdır. Bakın şu bilgilerin üzerine geliyorum arkadaşlar. Bu bilgileri nereden çekiyoruz? Bakın com Ozan Koçak Inheritance öğretmenler sınıfından çekiyoruz. Yani bunu öğretmenler sınıfından miras almış olduk. Bu inheritance'ı nerede kullanırız arkadaşlar? Class'ların bu şekilde birbirine benzediği projelerde kullanabiliriz. Aynı kodları tekrar tekrar yazmak yerine, kopyala yapıştır yapmak yerine bu şekilde miras alarak kullanabiliriz. Hem fazla kod yığınından, gereksiz kod yığınından da kurtulmuş oluruz arkadaşlar. Bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri açarak, yorum yaparak ve beğenerek destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.